Saat şu an gece 23. Mehmet Ali Birand gibi oldu. <laughs> Bugün ayın 16'sı, 16 Ocak, gece 23. <clears throat> Hemen konuya gireceğim. Daha sabah olmadı ama. Dur. Hemen konuya gireceğim çünkü depresyonu ben de sizin gibi yaşadım ve çözümün hemen gelmesini istiyorum. O yüzden anlatıyorum. Önce motivasyon konuşmaları buldum. Sadece zaman geçirmek için. Daha sonra bu motivasyon konuşmalarının içerisinde mental toughness diye, yani zihinsel dayanıklılık diye bir konu dikkatimi çekti. Ve bunu ChatGPT ile konuşmaya başladım. Sonra zihinsel dayanıklılık testleri oluşturmaya başladım. Tamam mı? Bunu kendiniz oluşturabilirsiniz. Benimki soğuk duş içeriyor her sabah. Hatta her duşum soğuk. Ondan sonra spor sonrasında sessiz bir yere geçip ya da çok gürültülü bir yerde olabilir. Sakince 300'e kadar sayıyorum mesela. Hata yaparsam başa dönüyorum. Olur olmadık bir anda trigger kelimeler buluyorum. Gün içinde çok duyabileceğim işte abi, kanka, ortak, oğlum bilmem ne falan filan gibi. Sokaktan bile duyabilirsin bunları. Evin içinde bunları duyarsam ya da spor salonunda hemen burpee yapmaya ya da hareket etmeye başlıyorum. Tamam mı? Burpee olur, squat olur, şınav olur, bir şey olur. Bunlar beni bir süre idare etti. Ondan sonra tabii ki de doktor tedavisi en başta başladı ve bir sene boyunca davranışçı terapi, işte ilaçsız terapi konuştuk, yani ağız açtık. O işe yaramayınca beni başka psikiyatra yönlendirdiler. Orada direkt ilaç tedavisi başladı. İlaç tedavisi çok iyi gidiyor. Ben tavsiye ediyorum ama ilaç kullanıp hareket etmiyorsanız hiçbir işe yaramaz. Tamam. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Belki aksini yaşayan vardır. Ben kendi penceremden anlatıyorum. Bunun dışında her şeyi denedim. Oturmak dışında. Güvenli sürüş eğitimine gittim motosiklet için. Efendime söyleyeyim, arama kurtarmaya gittim. Tırmanış eğitimine gittim. Dublaj akademisine gittim. Bayağı seslendirme, ses sanatçısı olarak. Başarılı olup olmamak önemli değildi. Çünkü benim başarmak istediğim şey depresyon ve anksiyeteden kurtulmaktı. Peki benim depresyon ve anksiyetem nasıl oluyor? Kafamın içinde korkular oluyor. Bu korkular beni yatağa çiviliyor. Sonra anksiyete başlıyor. Hadi kalk bir şeyler yap diye. Ama anksiyete çok ileriyi düşündüğü için hayır dur gitme, işte oradan ayı çıkar, oradan kurt iner, buradan araba çarpar, oradan Süpermen üstüne düşer gibi absürt derecede kurgular kafamın içinde dönmeye başlıyor. Bu benim korkumu tetikliyor ve ben yataktan çıkamaz hale geliyorum. Yataktan çıkamadığım için modum gittikçe düşüyor, düşüyor, düşüyor ve En sonda depresyon da devreye giriyor ve depresyonla, anksiyeteyle beraber yaşamaya başlıyorum. Yataktan çıkamadığım çok dönemler oldu. Ama artık bir yerden sonra kendimi yere atma pahasına yataktan çıkmaya başladım. Önemli olan şey yataktan çıkmak, daha sonra evden çıkmak. Sonra bu zihinsel dayanıklılığın arkasında stoacılık diye bir felsefeyi keşfettim. Bunun propagandasını yapmıyorum. Bu sizin için din olabilir, felsefi bir görüş olabilir, bir siyasi görüş olabilir. Artık sizin bulacağınız bir şey o. Arkasında hemen de spora başladım. Sporda da fitness beni hiç sarmadı. Yapmıştım daha önce. Yine yaptım, yine sarmadı. Bir tane kendi bütçeme uygun bir hoca tuttum. Bir seanslık. Ona derdimi anlattım. Sonra o bana bir fonksiyonel antrenman diye bir şey çıkarttı. Böyle izleyenler bilir. Şey gibi, Extraction diye bir film vardı. Chris Hemsworth oynuyor. Onun böyle savaşa hazırlanmadan önceki şeyleri gibi. Egzersizleri gibi falan. 3 ay oldu. 3 aydır her o antrenmanı yapacağım zaman hala heyecanla gidiyorum. Fiziksel etkileri çok umurumda değil benim için. İşte omuzların genişler, güçlenirsin, nefesin hiç umurumda değil. Depresyonumu engelliyor mu? Engelliyor. Bu sürecin içerisinde seans aralarım açıldı. Yani psikiyatrla ayda bir görüşüyorduk. 2 ayda bir görüşmeye, 3 ayda bir görüşmeye. Şu an 5 ayda 1'e falan düştü. 6 ayda 1'e falan düşmüş olabilir. Bu şekilde yendim. Şuraya da notlar aldım. Korkularımı kabul ettim mesela. Yalnızlığı bıraktım. Yalnızlığı bırakmak. Notlarımdan okuyorum. Evet. Bu konuya biraz dışarıdan baktığım zaman yalnızlığın biraz benim seçimim olduğunu gördüm. Beni arkadaş olarak kabul etmeye razı ve el uzatan insanları fark etmeye ve onların yardım tekliflerini kabul etmeye karar verdikten sonra aslında o kadar da yalnız olmadığımı fark ettim. Tamam. Korkularımı kabul ettim. Korkusuz biri olmak istiyorum ve olacağım da. Ama bunun için korku ile sınanacağımı fark ettim. Ve ne? Korkusuz biri olmak istiyorum ve korkusuz biri olmak istiyorum ve olacağım da. Ama bunun için korku ile sınanacağımı fark ettim. Ve korkusuz olmak isteyen biri önce korkak olduğunu kabul etmeli. Çünkü korkak değilsen zaten korkusuzsundur ve korkusuz olmak istemezsin. Korku bizi hareket etmekten alıkoyar ki bu da anksiyeteyi tetikler. Bunlar döngüye girer ve sen yataktan çıkamazsın, çıkamadığın için ruh halin kötüleşir ve depresyon. Bunu zaten söylemiştim. Tamam. Sonra diğer şeyler. Tedavi aradım. İlk tedavi başarısız olunca başka doktora yöneldim ve burada ilaç kullanmaya başladım. 2. Motivasyon konuşmaları dinledim. Yabancı dili öğrenirken dinlediğim motivasyon podcastlerine geri döndüm. Yabancı dil yoksa başka bir şey bulunabilir yani. Türkçe motivasyon konuşmalarına bakabilirsiniz. Kitaplarını okuyabilirsiniz. Motivasyon videolarında sürekli tekrar edilen mental toughness'ı bahsetmiştim.
Bol bol okudum. Hangi konuda olursa olsun. Roman, teknik bilgi, hatta kullanım kılavuzu falan. Bir şekilde yolum Stoa ile gelişti. Bu yardımcı oldu. Dediğim gibi Stoa propagandası değildir. Sizin için herhangi bir şey olabilir. Spora başladım. Fitness, işte anlattım ya, fonksiyonel antrenmanlara yöneldim. Bendeki depresyon savaşı böyle geçti. Ama videoyu bir Karakurt serisi var. Onu izlerseniz göreceksiniz ki her şeyin en başta, burada yaşı küçük olan insanlardan özür diliyorum. Yaşı büyük olan insanlardan da özür diliyorum. Videolarda şöyle bir şey demiştim. Siktir etmeye başlıyoruz. Böyle başladı her şey. Kabul etmedim çünkü bu durumda olmayı kabul etmedim. Şöyle bir konuşma var. Eğer iki kişi arasında geçiyor, bir yerde okudum. Eğer bir gün seninle bir rekabet uğruna koşu bandına çıkarsak iki şey olabilir. Birincisi, ya ben öleceğim bu koşu bandında ya da sen benden önce bırakacaksın. Yani <clears throat> mantık artık bende buna büründü. Ya devlet başa ya kuzgun leşe oldu. Yani artık her şeyi atıp harala gürele bu işe girdim ve varımı yoğumu depresyonla ve anksiyeteyle savaşmaya harcadım. Başarılı olduğumu düşünüyorum. İyi gidiyor. Ara ara çöküşlerim oluyor ama bu her insanda olur. Yani artık normal bir seviyede bir çöküş oluyor. Hani anladım mı? 3 ayda bir kötü hissediyorum kendimi mesela. Bu okey. Çünkü ben normalde 3 gün boyunca kendimi kötü hissediyordum. Sonraki 3 gün boyunca o önceki 3 günü telafi etmeye çalışıyordum. Bir gün normal hissediyordum. Ertesi günkü 3 gün boyunca tekrar bu bir haftalık döngüyle devam ediyordu. Bende işler böyle yürüdü. Dur, netlik ayarı bozuluyor çünkü ben tam bu kamerayı kullanmayı unutmuşum. Hatırlamıyorum. Bir de şarjım bitecek, o yüzden acele ediyorum. Bütün videoyu sanırım şu an çıkarttık. Bendeki süreç bu şekilde işledi. Anlatmak istediğim başka bir şey var mı? Vardır mutlaka da. En fazla işe yarayan zihinsel dayanıklılık testleri oldu. Kendini sürekli olarak rahatsız olmaya, konfor dışına itmeye yönelen testler oldu. ChatGPT'nin bedava sürümleri var. Kullanın. Delta Force, Special Forces, işte SAT komandoları, Navy SEAL'ların kullandığı zihinsel dayanıklılık testleri falan diye konuya girin ve kendinize bir haftalık bir program çıkarıp bunu devam ettirebilirsiniz. Dediğim gibi ben de işe yaradı, başkasında işe yarar mı bilmiyorum.
Peki şöyle bir şey var. Böyle konforsuz bir hayat yaşanır mı? Yaşanır. Eğer içinde olduğunuz depresyonu ve anksiyeteyi artık kabul edemeyecek duruma geldiyseniz bir asker gibi yaşamak çok eğlenceli bir şey oluyor. Çünkü diğer taraf ya cehennem ya da ne bileyim ben asker gibi yaşamak. Bu benzetmesi de yapılamaz bunun. Mesela depresyon ve anksiyeteyi şöyle bir şeye benzeteyim. Ya depresyon ve anksiyete köz olsun, tamam mı? Yanmış ateşin közü. Sana diyorlar ki depresyon ve anksiyetede kalacaksan artık senin yatağın o köz. Közün üstünde yatacaksın. Yanacaksın her türlü. Ya da yatamayacaksın, uyanık duracaksın. Ya da diyorlar al bak burası toprak, taş bilmem ne ama yanmıyor. Burada yatacaksın. Sen haliyle o konforsuz görünen toprağı taşı seçersin ve buna bir yerden sonra öyle alışıyorsun ki sen o topraktan taştan çok güzel şeyler yapmaya başlıyorsun kendine. Ve bir yerden sonra artık o ormanın dışına da çıkıp kendine gidip güzel bir yatak alabilecek hale geliyorsun diye düşünüyorum. Umarım geliniyordur. Ben henüz oraya gelmedim. Ama işin %70'i bitti. Ve depresyon bende böyle. Konu bu şekilde abi. Ve burada inanılmaz derecede destek gördüm. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Tanıdığım tanımadığım insanlardan. Bir sürü yorumlar, bir şeyler, özel mesaj attı. Hatta bir tane arkadaşım, yeni tanıştık, Can diye. Onunla konuştuk. Acayip destekler geldi. Bilmiyorum, bu şekilde ilerledi. Bir de süreci kabul etmek lazım. Bak o çok önemli. Herkes şunu bekliyor. Tamam, YouTube yapıyorsun, 3 sene oldu. Hala bir şey olmadı falan. Yol uzun abi. Yapacak bir şey yok. Yani nasıl anlatayım sana? Yol çok uzun. YouTuber mı olmak istiyorsun? Hayatta kalma uzmanı mı olmak istiyorsun? Hayatta kalma uzmanı olmak istiyorum. Hayatta kalma uzmanı da video çekerek olunmuyor maalesef. Keşke öyle olunsa. Ama önce hayatta kalma uzmanı olmayı öğrenmek ve daha sonra bununla alakalı içerik üretmek benim perspektifimde daha faydalı. YouTube açısından da saçma. Çünkü neden? Video yapmazsan para kazanamazsın. Para kazanamazsan işte bir şeyler tanınmazsın. YouTuber olmazsın o zaman falan. Ama ben öyle olmadı. Bas gitar çalmadan önce de evde bas gitar çalmayı öğrenip sahneye öyle çıkmıştım mesela. Sahnede bas gitar çalmayı öğrenmedim sayılır. Tabii ki de sahnede öğrendiğim şeyler oldu ama %90'ını evde halletmiştim. Bu da onun gibi. Şimdi hayatta kalma uzmanı olmak istiyor isem önce fiziksel olarak ve zihinsel olarak kendimdeki sorunları gidermem gerekiyor. Değil mi? Daha sonra hayatta kalma uzmanıyla alakalı şeyleri öğrenip Bir evde. Çok az şarjım kaldı. Madem gece başladık, gece bitecek gibi burada bitireyim şimdi. Konuda şeye geliyor işte. Evde büyük bir kısmını öğrenip o hayatta kalma işlerinin daha sonra bunları tatbik ederken doğada orada video çekmeye başlayabilirim. İşte bazı şeyleri beceririm, bazı şeyleri beceremem. Daha sonra profesyonel oldukça videoların kalitesi de artar. Videoların kalitesi de şu an için çok umurumda değil çünkü ben ilişki kurmak istiyorum. Yani izleyici olan senle ben aramızda bir bağ olsun. İşte goy goy yapalım, gülelim, eğlenelim falan istiyorum. Şimdi ben büyük bir prodüksiyon kurduğum zaman, ya kuramam da diyelim ki kurdum, böyle özenle didik didik yaptığım zaman böyle şey gibi oluyor bana. İstediğim şey o değil, iş gibi oluyor, anladın mı? Ben yaşadığım şeyleri real olarak, canlı, gerçek olarak size aktarmak istiyorum ve böyle bir canı sıkılan, depresyona giren, kendini kötü hisseden, kendini iyi hisseden herkes gelsin ve İlker Altair onlar için bir çatı olsun. Burada takılsın falan filan gibi, anladın mı? Yaz yorumunu abi, işte biz bugün böyle güzel bir şey yaşadık, böyle kötü bir şey yaşadık. Aa işte orada ne güzel kamp yapmışsın vesaire vesaire. Bütün tatava bunlardan ibaret. Atladığım şeyler mutlaka vardır. Aklıma gelmeyen şeyler mutlaka vardır. Yorumlara yazın, sorun, çekinmeyin. Size kimse burada zorbalık yapmaz yorumlarda. Yaparsa ben tepesine çökerim, merak etmeyin. Rahat olun. Dükkan sizin. Çok da rahat olmayın ama hani saygısızlık da olmasın. Hani saygı çerçeveleri içerisinde rahat olun. Hani deli kıza cilve yap demişler, gitmiş halıya sıçmış şey olmasın yani. <laughs> Totalde böyle. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Yorum yaparsanız de elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Bu süreçte de bana çok destek olan aileme çok teşekkür ederim. Erdem abiyle Müci'ye çok teşekkür ederim. Ondan sonra doğalara çok teşekkür ederim. İki doğalar. Onlar bir doğa olaylarıdır. İki doğalar. Onlara çok teşekkür ederim. Veteriner hekim Doğa ve veteriner hekim Doğa. Onlara teşekkür ediyorum. Aileme teşekkür ediyorum. Kuzenlerim çok iyi geldiler. Gördüğünüz gibi aslında bakıp biraz uzak perspektiften baktığın zaman bir sürü insan burada seferber olmuş. Yorumlarda size çok teşekkür ediyorum. Bence bu hastalığın %70-80'ini falan atlattık. Bu süreçten sonra artık ne yapacağımıza bakacağız.